Bend your knee, show some respect.
Batu hala düzelmedi mi?
Yok abi.
Bu ne bunu koyayım?
Ne yapıyorsun? Ha, dans mı? Seninkinin dansı öyle miymiş ya?
Biz de şey oluyor böyle bug yedik abi.
Ayda.
Çok var mı o bölüm?
You fight with the strength of many men, Sir Knight. I am Arthur, King of the Britons. Now stand aside, worthy adversary. Tis but a scratch. A scratch? Your arm's off. No, it isn't. Well, what's that then? I've had worse. You liar! Come on, you pansy!
Mesela Agatha'nın Knight'ına Arthur Clemensia'nın Knight'ına ayrı ayrı yani onlar beraber.
Evet arkadaşlar, Chivalry ikinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Aslında bu neymiş serisini tek bölüm yapıp geçiyordum şimdiye kadar. Ancak biz bu oyunu çok çok sevdik. E, o yüzden bir video daha çekmek istedim. E, böyle bir iki bölümün birleşimi gibi diyebiliriz.
Muhtemelen öyle.
Evet, biz çok eğlendik.
Aynen aynen aynen.
Umarım siz de eğlenirsiniz.
Batu bizi bir oyunda farklı takımlara attı da ondan beri bir gıcık olduk.
Hadi bakalım.
Abi ben Knight'tan vazgeçmeyeceğim ya. Burn the Village. Ha, karşıda köylüler mi var? Geçen bize olan mı bu Batu?
Yok yine köylü olmayan da var abi. Şu an
Up and into the fray. Perhaps I should.
yakın ibnelere.
Neredesiniz? Ha, burası.
Gördüm ben seni.
Kanka köylü de var, şovalye de var.
Batu'yu bulalım gel. Bora gel. <laughs> Boş ver savaşı. Batu neredesin?
<laughs> Burada işte, gel.
Nerede Batu?
Buradayım abi.
Batu'yu koru, Batu'yu koru. Batu yine çekmiş crossbow'u. Çok seviyor ha Batu.
Oo, laglandım,
Allah öldürdüler.
Abi Batu'yu siktiler gözümüzün önünde.
laglandım. Ve anında öldüm. <laughs> Şu anki açım çok güzel.
Ama ama dün nasıl on beş kişiye saldırdım?
Şu anki açım çok iyi ya.
İşte bu.
Ee, güzel soru.
Adam aldı taşı. Taşı al, atıyorsun. Bana atsana.
Fırlatabiliyorsun herhalde adamlara.
Taşı bana atsana. Bana atsana taşı.
Damage yersin yalnız.
At at.
Ulan peasant öldü.
Çok çok da değilmiş ya. Azmış. Aa, ben de tekme attım.
Anam.
Az, team damage bu arada az genel olarak.
<laughs>
O yüzden çok da gıcık olma. Team damage'siz oynayamazsın bu oyunu da. Ne kadar az yaparsan o kadar iyi.
Evet.
Oha. Oo, beni arada beni arada yok ettiler.
Arada küçük laglar mı giriyor, bana mı öyle geliyor?
Oluyor, oluyor, oluyor.
<laughs> Adamı tackle'layarak öldüm lan, vurmayın bana. Bizim adamlar vuruyor bana ya. Nasıl demiş ya?
Kanka biz niye burn yapamıyoruz?
Ne yapamıyoruz?
Burn'ü nereden yapacağız?
Abi çok uzakta o. Ona gelemeden. Solda bir boşluk var ha. Solda kimse yok. Gelsenize. Aynen meşale alıyorsun bir yerden. Nereden alıyoruz acaba? Stick aldım abi.
Ananı sikeyim.
Bunu yakacağım. Ha, stick alıyorsun önce.
Ohohoho!
T. Ha yo, direkt şeylere, bonfire'lara gidiyorsun abi.
Abi oradan ateş mi taşıyacağız uzaktan acaba? Aa, taş atıyor şerefsizler.
Hiç böyle alınabilir bir şey yok ama. Ha şey, yanlara şeyler dikildi.
Ha, onlardan çıkabiliriz.
Surlara çıkacağız, oradan kapıya geçmeye çalışacağız herhalde.
Go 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 go.
Ha öyle ananı sikeyim. Daha ilk kill'imi aldım ya.
Şu balistalara acilen. Aa, adam şeyi ittirebiliyor.
Balistaların ben birine fokusluyum.
Bak ben dün sormuştum Batu, ittirme var mıymış bizim?
Koçbaşı mı?
Hayır hayır. Bizim bu, bu arada koçbaşı da olsaydı iyiydi.
Ne var?
Ee, surlara dayanan merdiveni geri itebiliyor. Ben dün denemiştim, olmamıştı o ya.
Aa oha. Tekmeyle yapıyordur o zaman.
Vallahi bilmiyorum. Dibine geldi, E'ye basılı tuttu gibi geldi bana ama.
Tekme hangi tuştu ya?
Orada abi bana ağır zırh lazım ya.
Oğlum çekilin.
Aynen abi. Ha, nasıl breachledik bilmiyorum ama yaptık bir şekilde.
Ha?
Beni ne kime bana kim vurdu ya? O adamın kolu kopmuş. Kolu kopmuş adamın, tek kolla saldırıyor.
<laughs>
Öyle bir şey mi varmış?
Tabii tabii. Bazen kılıçsız kalıyor.
Var var.
Kılıcı düşüyor falan.
Ha, az önce bana öyle oldu. Ben aa ben bleed out oldum o zaman. Tamam.
Ha, down oldun sandın, o oldu muhtemelen.
Okey.
Bu arada pillage yağmalamak mıydı?
Pillage diyor.
Neydi?
Evet abi yağmalama. Pillage bir de protect var. Ne alakası? Neyi protect edeceğiz?
Ay sikeyim kim demeyeceğim.
Feel the gold. Protect ne hakikaten? Orada ne var ya? Sol taraf hiç pillage'lanmamış. Ben sola gidiyorum.
Yürü gidin lan.
Bak şu bariyer gibi şeyleri de patlatabiliyoruz bu arada. Baran.
Oğlum kaç kişi var burada? Bizim adamlar nerede? Dur. Aa, kılıcım kırıldı.
Sağdan geliyorlar.
Beyler kaldırın beni. Kaldıracak adam kaldı mı?
Sağdan geliyorlar.
Kaldırın beni, kaldır.
Neredesin acaba?
Yok sana demem ya, bizimkilere diyorum. Oğlum kaldırsanıza, biriniz kaldır. Ha. Oh tamam, teşekkürler, eyvallah.
Ananı.
Oğlum az önce çok fazla kişiye karşı savaştım. Çok iyi dayandım ha.
Ne oldu yarak?
Ben pillage yapamadım ya.
Oha.
Ben pillage yapmak istiyorum biraz. Steal the gold mu? Oha çok. Ha pillage. Pillage'e doğru gidiyorum. <laughs> Adam elinde gold'la kaçıyor.
Tek,
Altınla kaçıyor herif, çok iyi.
Lan adamı kaldırdım ben down oldum ya.
abi tekme, ha- tekme hangi tuştu ya?
Al al al. Kaç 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 kaç.
Tekme F. F.
Battle Cry yaparak elinde altınla kaçıyorum abi.
Tek,
Çok iyi. <laughs>
Aa, altını bir de taşıyor muyuz?
Evet taşıyorsun.
Aa, ben sadece şey Peasant'ı öldürdüm. Altına hiç dikkat etmedim.
Abi senin amacın demek ki oymuş. Biz, baba bana bak, bana bak.
Ha, protect ettiğin yere taşıyorsun.
Soluna bak, soluna bak, soluna bak. Soluna bak, soluna bak, soluna bak.
Anladım.
Ege Ege soluna bak.
<laughs>
Aa,
Oraya değil bence. Oraya değil bence. Bak protect sanırım yani.
Protect, ha buraya koyacağız. Okey.
Şu yanımdaki şeye galiba.
Mantıklı mantıklı. Ha evet koydum koydum koydum. Devam.
Bandaj bu arada yanmayı direkt kesiyormuş, haberiniz olsun.
<laughs> Altı taşıyan başka adamı. Oo gel gel gel.
<laughs>
A altı, <laughs> altı çalan başka adama şey yapıyorum. Ee, ne derler? Battle Cry atıyorum. O da yanından geçerken ooo diye bağırarak geçiyor. Hadi arkamızdan koşuyorlar. Arkamızdan koşuyorlar gençler. Var mı yanınıza geçecek biri? Ha tamam.
o kilit mi oldum? Ne oldu? Ekran karardı bende.
Ege sana hediye getirdim. Hediye getirdim sana.
Ne getirdin?
E- Ege bende ekran karardı.
Al abi. Al abi. <laughs>
Adamsın.
Ege.
Çok iyi değil mi?
Oo Batu.
Gel gidelim, boş ver.
Batu ben çok mutluyum şu an. Bakar mısın Batu?
Abi bakamıyorum, bende ekran karardı.
Niye?
Anlamadım. Deserting'den.
<laughs>
For the Iron Fist! This is upsetting.
Sen, <laughs> sana vurdum, senin karakter yeah diye.
Aynen. Ben yaptım.
<laughs>
Bak dans falan da var. B'ye basılı tuttun mu hiç?
Neye?
Abi bende siyah ekran oldu.
B. Bursa.
On your knees, worm.
Aa ne varmış? Taunt.
Men will tell their grandchildren about what I am going to do to you. Will find on this battlefield. Well then, bend your knee, show some respect.
Batu hala düzelmedi mi?
Yok abi.
<laughs> Bu da buna koyayım. <laughs>
Ne yapıyorsun? <laughs>
Dur dur dur. Dur dur.
Hangisi o? Hangisi? Görmen lazım.
Abi dans yaptı, dans yaptı.
Hangisi? Ha, dans mı? Seninkinin dansı öyle miymiş ya? Abi çok iyi.
<laughs> Monty Python'da Monty Python'dan fırlamış gibiyiz, yemin ediyorum.
Batu hala mı kararıksın?
Evet.
Dur dur ben böyle koşacağım. Ben savaş alanına böyle gireceğim.
Escape falan yaptın mı Batu?
Abi exit maç diyorlar ya. Herkes de şey oluyor ya. Bug yedik abi.
Hayda.
Çok var mı o bölüm bitmesine? Bari experience'ımı alsın.
Bilmiyorum ki. Aslında bayağı ilerledik de.
Şu an bir dört dakika bir sayma var.
Ölü gözüküyor. Doğdurmadı beni.
Yani tamamen full siyah ekran mıydı?
Ah geldim. Geldim. Oldu.
Nasıl geldin lan? Aa, bunda mouse'u kesinlikle çok daha böyle hızlı çevirmek falan gerekiyor ya.
Evet abi.
Ona başladığımdan beri inanılmaz kill alıyorum.
Ah, çok iyi.
Just dreadful.
<laughs> Ben sürekli sürekli dans ediyorum abi, çok mutluyum şu anda. <laughs> Ya oynamıyorum ben, bıraktım oyunu. <laughs>
Dans hangi hareket ya?
Kapıya vurun, kapıya vurun, kapıya vurun.
Vuruyorum. Ben size cheer yapıyorum abi. Sizi cheer ediyorum ben şu anda. Koş lan koş ayı.
<laughs> Abi o herif nasıl kalktı ya?
Ha.
Down etmiştim arada. Ha bir de Mordhau'nun işte şeyleri güzeldi Batu. Bard falan vardı abi. Millet savaşırken bir şeyler çalıyordu orada. <laughs> Baran görmen lazımdı onu.
Nasıl abi?
Bildiğim Bard abi. Eline böyle davul alıyor.
Ha evet evet onu gördüm.
Bard değil tabii de.
Onun videosunu görmüştüm ben. Oğlum şurada kapşonlu adamlar var.
Bu, bunda yok da abi çok komikti ya.
Bunlar bizim mi ya?
Şey veriyor işte etrafına böyle buff gibi bir şey veriyordu.
Değilmiş.
Çok komikti. Bir de bir yandan işte gülme şeyleri, efektleri, battle cry'ler falan yapıyordu.
Oğlum bu...
Çok uyuz ediyordu bazıları.
Bunlar niye peasant oldu bir anda? Bir anda
<laughs> Peasant oldular değil mi?
<laughs>
bir anda peasant oldular, fark ettiniz mi?
Bir anda peasant oldular, evet.
Dans edin abi.
<laughs> Ben dans ediyorum. <laughs> Herkes
Dans edin abi.
Neyle dans ediyor?
dans ediyor. Herkes dans ediyor.
Dans edin abi.
Abi çok güzel ya.
Dans tuşu ne abi?
Çok iyi ya. B'ye basıyorsun, sol aşağı yapıyorsun, dans ediyor.
Ney ne?
B'ye.
<laughs>
I am invincible! Try to relax. It will be over soon.
Al sana.
Olsun. İşte abi.
<laughs> Ekranda görüyorum onu ben. Ekranda görüyorum. Bir de ana silah atıyor manyak ya. Al. Al. Daha silah bitmedi ki. Al.
For the Iron Fist!
Aa, tackle yapacaktım, yapamadım.
Arkandan.
Adam arkanda bir adam geçti, taş tutuyordu elinde. Hayır.
Oha, yanımdan geçti. Abi niye bıraktın silahlarını? Gel lan buraya. <laughs> Bu ne yapıyor? Bir gelsene ortaya.
Geldim ya, yanındayım. Oğlum, Brand mi?
Bak bak şey var elimde. Bunu sana basabiliyor muyum?
İ- ileri öyle vurma. İleri yapsana. İleri yap.
Bir dakika. Lan. Yok abi, farkı yok.
Yok abi, normal saldırıyor bu. <laughs> Kafamdan vurdum.
Bir dakika lan, benimki hangisi?
For the... Ha ha! Ha ha! <laughs> You shall not live to see...
Çok uzaktayım.
That's about enough. Not interested.
Geliyorum.
You shall not live to see this. Your thanks is unnecessary. All I require is my name and song. Ho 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 ha!
Oha kafam tuttu.
<laughs> Ne yapıyorsun öyle eğilip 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 <laughs> hızlı hızlı hareketler yapıyor. <laughs> Oo çok güzel. İşte bunu yapmak istiyordum. Neredesin neredesin? Evet. Lan ne vuruyorsun?
Lan. <laughs>
I cannot. I cannot.
Ya ayı ayı ayı. Ya ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? <laughs>
For the red and black!
Oha.
Ho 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 ha!
<laughs>
Ho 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 ha!
Arkanda gene şeyci geliyor abi.
Not interested.
Ya gel bunu yapalım ya.
Adam adamda şey var abi. E, çobanların tuttuğu şeyden var.
Another victory!
Oğlum adam nasıl bir şeyle vuruyor bana ya? Nasıl bir şey? Hiç vuramadım adama.
Dur ben de yapayım mı onunla?
Yap yap. <laughs> Başkası da bir şey çok güzel. Yanında biri geliyor bakıyor ikinize de böyle görüyorum onun baktığını böyle. Ondan sonra gidiyor. <laughs> Oo, first one thousand demişler abi. Yani bitmiyor bu oyun. Gerçi skor mu acaba one thousand? Skor olabilir.
Men will tell their grandchildren about what I am going to do. Conquest!
Öldürdü ya ama canı azdı.
Huzzah! Bow before... <laughs> Rejoice! Flee, mortals! Huzzah!
Dur dur. Hayır.
Lan.
Aa, bu nasıl benden hızlı vurabiliyor ya? Hayır hayır.
Ulan amma şey yaptınız be. <laughs>
Hayır.
Oo.
Adam çok hızlı ya. Çok hızlı herif. Karakteri hızlı herhalde. Ya da bilmiyorum, silah mı hızlı artık. Mesela onu tekme attıktan sonra vuramadım herife ben. Ne yapmam gerekiyor acaba onu vurmak için benim?
Abi bir dakika, ben tuşları şeye atacağım ya. E'de hiçbir şey yok mesela. Niye E'ye kullan yapmıyorum? Ne vuruyorsun lan? Kim lan bu? Gel yapalım bari atamanı.
Denedim ona neymiş, ne yapıyormuş diye. Lan dur. Sırt sırta gittik ha. Sırt sırta gidiyoruz. <laughs> Lan. Oha, elim kolum koptu. Kolum koptu.
For the surgeon!
Ne no, no diyor bağırıyor şey.
Ya ne oldu ne oldu? Ha? Öyle kılıç atmakla olmuyor işler. Lan. Hiç kaçırmıyorsun da ha.
Lan elimde kaldı şey ya. Ya. Kaç canın kaldı? Üçünü de yedim.
Canım az kaldı.
For the red and black!
Yanlış tuşa basıyorum o sırada şey oluyor.
Geldin mi?
Oha.
Oha. Oğlum bir sa- savunuyorum ben. Gereksiz hareketler. <laughs>
Lan. Gene ya.
It won't work.
Oo. Bu ne ya? Lan nasıl? <laughs> Adam başında ya deli herif. <laughs>
Ya atana kadar vuruyorsun ya.
Bu kadar geliyor. Oo bu geldi bayağı. Bu geldi bayağı. Oha vurdun lan.
Oha vurdum lan. Gel yumruk.
I don't think so.